Kabaca Tarım'dan herkese merhabalar. Bu videomda sizlere OLEO MAC G53 TK Comfort Plus çim biçme makinesinin birkaç parça değişikliğini yapacağız. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Ne sebeple bu parçaları değiştirdiğimizi göstereceğiz. Alt kısımda işlem yapacağımız için güvenlik önlemi olarak makine kolay çalışır vaziyette olduğundan dolayı tek ip çekmeye de bazı videolarımda zaten bundan bahsetmiştim. Buji kepini her ihtimale karşın söküyoruz arkadaşlar. Kenara bu şekilde ayırıyoruz. Görüyorsunuz makine sert bir cisme vurmuş otun içerisinde. Bıçak adaptörü tırnaklarını kırıyor. Bıçağın eğikliğini görüyorsunuz, maşallahı var. Krankı çok hafif eğik. Bıçak adaptörü ve bıçağı değiştireceğiz. Nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Şuradaki civatamız 14'tür. Zaten vurmanın etkisiyle de gevşemiş. Boşa çıkmış kendisi. İlk başta bıçağı almakla başlıyoruz işe. Bu her zaman kolay sökülecek diye bir kaydı yok. Bu cihazla kolay çıkıyor. Bıçağın eğimini de şöyle göstereyim arkadaşlar size. Görüyorsunuz. Şuradaki pimlerin olayı da bu bıçak sert bir cisme vurduğu zaman kopmasıyla eksen kendi ekseninde, civata ekseninde dönmesinden, civata üzerinde dönmesinden dolayı krankı eğmemesi asıl sebebi bu. Krankta çok hafif bir eğiklik vardı ya da şu civatadan kaynaklı olabilir. Civatayı değiştirip bir bakacağız. Şuradaki kayış koruma kapağını sökmemiz gerekiyor. Yıldız tornavidayla açılıyor. 3 tane civata tutuyor üzerine. Bu tarz arızalarla sıklıkla karşılaşıyoruz. Bunların sebebi de çim biçilen alanın temizliğinin düzgün yapılmaması ya da işte evcil hayvanların, köpeklerin falan kemik götürmesi. Şu şekilde bir plastik var. Cihaz da çok temiz. Yeni bir cihaz zaten. Ama böyle bir arızayla karşılaşmış. Şimdi şu kısmı çıkaracağız. Kayışı bir attırıp çektirme kullanmak istemiyorum şu an. Gerekirse onu da kullanacağız.
Burada tornavidayı takarken şuradaki keçi olayına dikkat edin diyeceğim. Kayış takıldı. En güzel çektirme kullanmak şu an için. Kayışı geri aldım. Bazı zamanlarda direkt çektiğim zaman geliyor. Görüyorsunuz elle bile çevirmemle çıkacak konumda şu an. Ki geliyor da. Burada olay zaten bir nebze de kayışın üzerine takılı olması. Bıçak adaptörünü görüyorsunuz sağlam. Fakat bu tırnaklar kırılmasından dolayı bunu değiştireceğiz. Farklı işlemler de yapılabiliyor ama bunu değiştireceğiz cihaz yeni olduğu için. Şuradaki kamaya dikkat edin arkadaşlar. Bu sağlam. Bazısını da koparabiliyor. Bu koptuğu zaman yük civataya tamamen biniyor. Civatayı içinde kırıyor. Şöyle baktığımız zaman civatada hafif eğrilik var gibi görünüyor gözüme ama biz genelde yenisini takıp zaten işi netleştireceğiz. Yeni bıçak adaptörü, eskisi de bu. Şuradaki tırnaklar kırılıyor arkadaşlar.
Bunu kırılmış bıçak adaptöründeki tırnakları kırılmış vaziyette kullandığınızda söylediğim gibi yük ortadaki civataya biniyor. Civatada yükü kaldıramayıp bıçağın yükünü tamamen yük civataya bindiğinden dolayı kırıyor ve çıkabileceği tek nokta alttan olmayacağı için sepet kısmı oluyor. Sizi tehlikeye atabilir. Göz ardı etmeyin bu durumu. Bu kadar basit takılıyor. Kayış koruma kapağını tekrardan takıyoruz. Sıkarken ben ayağımı şu şekilde koyuyorum. Çok fazla sıkmıyorsunuz. Söylediğim gibi sıktığın zaman taşa bir veya sert bir cisme vurduğu zaman aynı şekilde civatayı da koparıp tehlikeli bir şekilde üzerinize gelme ihtimali var bıçağın. Bunlar daha önceden tespit edildi. Sepetten çıkan bıçak bile gördük yani. Değiştirdiğimiz ürün bıçak civatası, bıçak adaptörü ve bıçak. İşlem bu kadar basit. Şu an görüyorsunuz.
Şöyle göz ile baktığımızda krankta bir eğiklik yok. İşlemimiz tamam oldu. Dikkat etmeniz gereken, çim alanını kontrol etmeden çim kesimine başlamayın ya da önünüzü rahat görmediği zaman bu işlemi yapmayın. Hani her an sert bir cisme denk gelebilirsiniz. Bu şekilde arızalarla karşılaşabilirsiniz. Hoş geldin dostum.
Hoş bulduk abi.
Evet. Bıçağımızı montajladık. Adaptörümüzü değiştirdik. Şöyle bakıyoruz. Civata kendi ekseni etrafında dönüyor zaten, bir sıkıntı yok. Görüyorsunuz. Burada söylediğim gibi dikkat etmeniz gereken hususlardan birkaç tanesi çim alanında yürümek için konulmuş küçük taşlar var. Onlara dikkat edin. Genelde oralarda vuruyorlar. Kaldırım kenarlarında, banket, o tarz yerlerde bu işlemler oluyor. Bazen de toprağa gömülüyor. Kenardaki bir çukurdan dolayı falan. Başınıza boşu boşuna bir masraf çıkartıyorsunuz. Bir dakikalık bir şeyde, üşengeçlikte bıçak, adaptör ve vidası değişebiliyor. Hatta krankı bile değişebiliyor makinelerin. Bunları unutmayın arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.